Modern bilimin en etkili ve tanınmış figürlerinden biridir. yirminci yüzyılın başlarındaki devrim niteliğindeki teorileriyle hem fizik dünyasında hem de genel düşünce tarihinde derin izler bırakmıştır. Einstein'ın hikayesi sadece bilimsel başarılarıyla değil, hayatının kişisel, felsefi ve siyasi yönleriyle de zengin bir tarihtir. Çocukluk ve erken yaşam. on dört Mart bin sekiz yüz yetmiş dokuzda Almanya'nın şehrinde Yahudi bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Babası elektrik mühendisliğiyle uğraşan bir girişimciydi ve annesi müzikle yakından ilgileniyordu. Einstein'ın çocukluğu, o dönemde ortalama bir Alman ailesinin yaşam tarzına uygun olarak geçti. Ancak küçük yaşta Einstein'ın diğer çocuklardan biraz farklı olduğu fark edildi. Oldukça sessizdi ve konuşmaya yaşıtlarına göre geç başlamıştı. Bu durum ailesinde bir endişeye neden oldu. Ancak zamanla konuşmaya başladı ve hatta kendi kendine sorular sorarak derin düşüncelere daldığı görüldü. Einstein'ın gençlik yıllarında matematik ve fizik ilgisi oldukça belirgindi. Kendi kendine matematik dersleri alarak karmaşık problemleri çözmeyi öğrenmişti. bin sekiz yüz doksan dört yılında Einstein'ın ailesi, babasının işlerinin kötü gitmesi nedeniyle İtalya'ya taşındı. Fakat lise eğitimini tamamlamak için Almanya'da kaldı. Kısa bir süre sonra Almanya'daki disiplinli okul sisteminden hoşlanmadığı için okuldan ayrıldı ve ailesinin yanına İtalya'ya döndü. Bu dönemde İsviçre'deki Zürih Politeknik Enstitüsü'ne daha sonra E T H Zürih başvurdu. İlk denemesinde başarısız olmasına rağmen matematik ve fizik bölümüne ikinci girişinde kabul edildi. Zürih yılları ve patent ofisi dönemi. Zürih Politeknik'te gelecekte eşi olacak Mileva ile tanıştı. Mileva da fizik eğitimi alıyordu ve derin bir entelektüel bağ kurmuşlardı. Eğitim sürecinde Einstein'ın akademik performansı mükemmel değildi. Fakat düşünceleri ve problemlere yaklaşımı öğretmenleri üzerinde büyük bir etki bırakıyordu. bin dokuz yüz yılında üniversiteden mezun olmasına rağmen akademik bir iş bulmakta zorlandı. Bu yüzden bin dokuz yüz iki yılında İsviçre'nin kentinde patent ofisinde düşük maaşlı bir iş buldu. Bu dönemde boş zamanlarını bilimsel araştırmalar yaparak geçirdi. Patent ofisindeki görevi ona bilimsel teorilerini geliştirmek için gereken zamanı sağlıyordu. bin dokuz yüz beş Mucize Yılı Annus Mirabilis. Einstein'ın bilimsel kariyerinde dönüm noktası bin dokuz yüz beş yılıydı. O yıl, bilim dünyasında devrim niteliğinde dört önemli makale yayınladı. Bu makaleler, onu kısa sürede fizik dünyasında tanınır hale getirdi. Fotoelektrik etki üzerine makale, ışığın sadece bir dalga değil, aynı zamanda enerji paketçikleri kuantaları olarak da düşünülebileceğini öne sürdü. Bu çalışma, kuantum mekaniğinin temelini oluşturdu ve ona bin dokuz yüz yirmi birde fizik ödülünü kazandırdı. Hareketi üzerine makale, Bu makale, atom ve moleküllerin gerçekliğini deneysel olarak kanıtladı ve atomların varlığı üzerine uzun süren tartışmaları sonlandırdı. Özel görelilik teorisi, mekaniğini yeniden düşünmeye zorlayan bu teoride, zaman ve uzayın mutlak olmadığını, gözlemcinin hareketine bağlı olarak değişebileceğini öne sürdü. Bu, fiziğin kavramsal temellerini sarstı. Denklemi, ünlü enerji ve kütle eşdeğerliği formülü, enerji ve kütle arasındaki dönüşümü ifade etti. Bu denklem, nükleer enerjinin teorik temelini oluşturdu. Özel görelilik ve genel görelilik bin dokuz yüz beşteki başarısının ardından bilimsel camiada hızla tanındı. Ancak bu başarıyı yeterli bulmayarak fizik dünyasında daha büyük sorulara yöneldi. Özellikle evrensel çekim yasasını daha derin bir şekilde ele almayı hedefledi. Yıllarca süren çalışmaları sonucunda bin dokuz yüz on beş yılında genel görelilik teorisini geliştirdi. Bu teori, kütleli cisimlerin uzay zamanı nasıl büktüğünü ve bunun yerçekimi olarak algılandığını açıkladı. Einstein'ın bu teorisi, evrenin yapısına dair tamamen yeni bir anlayış sundu ve klasik mekaniğini genişletti. Bu teorinin doğruluğu bin dokuz yüz on dokuz yılında tarafından bir güneş tutulması sırasında yapılan gözlemlerle kanıtlandı. Bu gözlem, Einstein'ın teorisinin öngördüğü gibi güneşin kütlesinin yıldız ışığını bükebildiğini gösterdi. Bu keşif, Einstein'ı küresel bir üne kavuşturdu. Ödülü ve dünya çapındaki şöhreti. bin dokuz yüz yirmi bir yılında fotoelektrik etki üzerine yaptığı çalışmalar nedeniyle fizik ödülüne layık görüldü. İlginç bir şekilde ödülünü almasına neden olan bu çalışma o dönemde genel görelilik teorisinden daha iyi anlaşılıyordu. Görelilik, geniş kitleler tarafından henüz tam anlamıyla kavranamamışken, fotoelektrik etki üzerine olan araştırması kuantum teorisinin temellerine katkı sağlıyordu. Ödülü aldıktan sonra dünya çapında tanınan bir figür haline geldi. Konferanslara davet edilerek birçok ülkede bilimsel sunumlar yaptı. Hem bilimsel çevrelerde hem de popüler kültürde önemli bir yer edindi. Nazi Almanyası ve Amerika'ya göç. bin dokuz yüz otuz üçte Hitler'in iktidara gelmesiyle Almanya'daki Yahudi bilim insanlarına yönelik baskılar artmaya başladı. Yahudi kökenli olan bu dönemde A B D'ye göç etmeye karar verdi. Üniversitesindeki İleri Araştırmalar Enstitüsü'ne katılarak hayatının geri kalan kısmını Amerika Birleşik Devletleri'nde geçirdi. Almanya'daki siyasi gelişmeler Einstein'ı derinden etkiledi. Bir pasifist olarak bilinen Nazi rejiminin acımasızlığından kaçarak Amerika Birleşik Devletleri ile sığınmak zorunda kalmıştı. bin dokuz yüz otuzlu yılların sonlarında ise dünyada artan savaş tehditleri karşısında nükleer silahların geliştirilmesi konusunda uyarılarda bulunmaya başladı. Einstein İkinci Dünya Savaşı sırasında Nazi Almanyası'nın nükleer silah üretme ihtimaline karşı A B D Başkanı D. Roosevelt'e mektup yazdı ve bu mektup, projesinin başlatılmasında etkili oldu. Son yılları ve mirası. Savaşın ardından nükleer silahlanma ve savaş karşıtı bir aktivist olarak da bilinir hale geldi. bin dokuz yüz elli ikide İsrail devleti ona Cumhurbaşkanlığı görevini teklif etti. Ancak bu teklifi nazikçe reddetti.
Hayatının son dönemlerinde bilimsel çalışmalardan çok barış hareketleri ve dünya barışının korunması için çaba harcadı. on sekiz Nisan bin dokuz yüz elli beşte Amerika Birleşik Devletleri'nin kentinde hayatını kaybetti. Ölümünden sonra beyni, bilime katkı sağlamak amacıyla incelenmek üzere alındı. Bugün, sadece bilimsel başarılarıyla değil, insanlık tarihine olan derin etkisiyle hatırlanıyor. Einstein'ın mirası sadece bilimle sınırlı kalmamış, filozof, barış elçisi ve hümanist kimliğiyle de tarihteki yerini almıştır. Onun bilimdeki katkıları, özellikle görelilik teorileri, evrenin temel yapısını anlama şeklimizi kökten değiştirdi. Aynı zamanda bilimsel devrimi yalnızca teknik açıdan değil, düşünsel bir boyutta da şekillendiren bir deha olarak anılmaya devam ediyor. Hayatının son yılları, bilimsel araştırmalarına olan ilgisini sürdüren, ancak giderek artan şekilde dünya barışı, nükleer silahlanma ve insan hakları gibi küresel meselelerle ilgilenen bir düşünür olarak geçti.